Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Harika bir projedeyiz. Uğur Bey'i e, tebrik etmek isterim burada. E, çok güzel projeler yapmış. Biz de davetli olarak biz de geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ olun.
Peki şimdi her ünlüye sorduk. Siz de düşünür müsünüz Silivri'den, Uğur Bey'den bir yatırım?
Şöyle, evet düşünüyoruz. Uğur Bey de zaten e, hediye edecekmiş bize.
Oo Uğur Bey, beklentiler yükseldi.
Uğur Bey cömert bir iş adamı ve birçok yerde çok iyi bir projesi var. Ee, Uğur vergili. Sağ olsun. Böyle şeylerden hiç kaçınmaz. Ebru Hanım bakın güzelce, istediğiniz bir yerde de size uygun bir yer biz hediye ederiz dedi. Sağ olsun. Evlendirmeye geldi beni. Bekarım, evlendireceğim.
Aslında bir düğün hediyesi olacak eğer evlenirse Ebru Hanım'da.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir görüntü alalım birlikte. Bir de buradayız.